Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklar Bakışın Pusulası ve İradenin Tohumu başlığını taşıyan, felsefe ile şiiri gerçekten iç içe geçiren bir dizi metin.
Evet, oldukça katmanlı, üzerinde düşünülmesi gereken metinler.
Biz de bu metinlerin derinliklerine inip dikkat, bilgi, seçim ve güzellik gibi kavramların hayatımızı nasıl şekillendirdiğine dair en can alıcı fikirleri damıtmaya çalışacağız birlikte. Ve daha en başından masaya çok iddialı bir cümle konuyor.
Hem de nasıl?
Diyor ki, hayat bir kaderden çok bir bakış meselesidir. Bu hepimizin bildiği o kader ağlarını ördü fikrine resmen meydan okuyor.
Kesinlikle.
Yani direksiyonun sandığımızdan daha fazla bizde olduğunu mu söylüyor? Hadi şu işi biraz deşelim.
Aslında direksiyona geçmek çok doğru bir tabir. Metnin ilk ve belki de en temel vurgusu tam olarak bu. Dikkatin gücü.
Hı hı.
Şöyle diyor, nereye bakarsan oraya akar ışığın, nereye eğilirse bakışın, oraya yürür kalbin ve kaderin. Bu dikkatimizin pasif bir fotoğraf makinesi olmadığını anlatıyor aslında.
Evet.
Daha çok aktif bir projektör gibi.
Aa, çok güzel bir benzetme.
Evet, nereye tutarsan orayı aydınlatıyorsun ve orayı kendi gerçekliğinin bir parçası haline getiriyorsun.
Yani bir nevi enerji yönetimi kılavuzu gibi.
Aynen öyle.
Neye odaklanırsak onu besliyor, onu büyütüyoruz. Bu gün içinde o kadar sık yaptığımız bir şey ki çoğu zaman farkında bile olmuyoruz.
Tabii.
Mesela trafikte takılıp kaldığında dikkatini sürekli geç kaldığına, sıkıntıya, o kornalara verebilirsin.
Hı hı.
Ya da aynı anda radyoda çalan güzel bir şarkıya veya yan arabadaki köpeğin komik hareketlerine odaklanabilirsin. Metin diyor ki bu iki seçim arasında sadece o anki ruh halin değil, evet hatta bütün bir hayatının gidişatı yatıyor.
Kesinlikle. Ve metin bu seçimin ne kadar keskin olduğunu şu cümleyle ortaya koyuyor, çok çarpıcı. Kimi insan karanlığa bakarak büyütür karanlığı, kimi insan ise bir kıvılcımı izleyerek güneşi çağırır.
Vay! Yani burada büyüleyici olan şey bunun pasif bir görme eğilimi değil, aktif bir yönelme süreci olması. Olay sadece gözünün önündekini fark etmek değil.
Anladım.
Şöyle düşünelim, karanlık bir odada tek bir mum yanıyorsa, dikkatini o muma verip odayı loş olarak tanımlayabilirsin. Ya da
Ya da duvarlardaki karanlığa odaklanıp odayı zifiri karanlık olarak etiketleyebilirsin.
aynen öyle, seçim senin. Ve bu seçim gelecekteki gerçekliğini de yaratıyor. O kıvılcıma bakmaya devam edersen bir süre sonra daha fazla ışık kaynağı aramaya başlıyorsun.
Bu fikri çok güzel somutlaştıran bir hikaye var metinde, Çekirdeğin Sesi.
Evet, o hikaye harika. Diz çocuk uyanıyor, pencereden dışarı bakıyor ve birden bir aydınlanma yaşıyor. Anlıyor ki bakmadığı şeyler büyümüyor, görmediği iyilikler çoğalmıyor, düşünmediği güzellikler var olmuyordu.
İşte o aha anı. Değil mi?
Tam öyle. <laughs> O soyut felsefeyi alıp Hepimizin yaşayabileceği günlük bir aha anına dönüştürüyor. Sanki dünya bizim ona dikkatimizi vermemizi bekleyen potansiyellerle dolu bir bahçe gibi.
Ve sen hangi çiçeğe bakarsan, çocuğun bu farkındalığı çok kritik çünkü sorumluluğu dış dünyadan alıp kendi içimize, kendi bakışımıza yerleştiriyor.
O çiçek serpiliyor. Doğru.
Bu edilgen bir kurban rolünden etken bir yaratıcı rolüne geçiş anı. Neden etrafımda yeterince güzellik yok sorusunu.
Ben yeterince güzelliğe bakıyor muyum sorusuna dönüştürüyor.
İşte o an direksiyona geçtiğin an.
Tamam, dikkatimizi nereye yönelteceğimizi anladık. Peki bu bakışımızı neyle besleyeceğiz?
Genellikle bilgiyle. Hı hı. Ama metin burada çok ilginç bir uyarıda bulunuyor. Bilginin tek başına, hatta eyleme geçmeyen bilginin bir yüke dönüşebileceğini söylüyor.
Evet, bu çok önemli bir ayrım.
Şu ifade çok çarpıcı. Bilgi avuçta tutulan bir su değildir. İçilmeyince kurur, yaşanmayınca anlamını yitirir. Bu benim için çok kişisel bir yere dokundu. Kütüphanemdeki okunmayı bekleyen kitapları, izlemek için kaydettiğim o yüzlerce videoyu düşündüm.
Ah, o listeler hiç bitmez.
Bitmiyor. O bilgi orada duruyor ama ben onu hayatıma katmadığım sürece sadece zihnimde yer kaplayan, hatta bunu da yapmalıyım stresi yaratan bir yüke dönüşüyor.
O entelektüel ağırlık hissi hepimizde var sanırım. Metin bu ağırlıktan kurtulmanın formülünü de veriyor aslında.
Nasıl? Buldukça arınır söz, samimiyetle buluştukça büyür insan.
Davranış ve samimiyet.
Yani bilgi eyleme dökülünce anlam kazanıyor, samimiyetle yani gerçekten inanarak yaşanınca da hikmete dönüşüyor. Mesele ne kadar çok şey bildiğin değil, bildiklerinle nasıl bir insan olduğun.
Yani bilgi biriktirmek bir koleksiyonerlik olabilir.
Ama bilgiyi yaşayarak kendini inşa etmek bir sanattır. Bu bana rafta duran yüzlerce yemek kitabını hatırlatıyor.
Evet.
Dünyanın en iyi tariflerinin bilgisine sahip olabilirsin ama mutfağa girip unla, yumurtayla oynamadığın sürece o bilgi sadece güzel bir dekorasyon, ağır, işe yaramayan bir dekorasyon.
Harika bir benzetme bu. Çocuk hikayesinde de bu var.
Hı hı.
Çocuk bir kitap açıyor ama okuduklarını kalbine indirmiyor. Yani hissetmiyor, yaşamıyor.
Sadece zihinde kalıyor.
Aynen. Sonra kitabı kapatıp düşünüyor. Bilgi ancak yürürse iyidir. Bu çok basit ama çok derin bir gerçek.
Tabii.
Bir tavsiye okuyorsun, mesela her gün 10 dakika meditasyon yap. Bu bilgi, sen onu yapana kadar sadece bir grup kelime. Ne zaman ki o 10 dakikayı ayırıp gerçekten oturuyorsun
İşte o an o bilgi yürümeye başlıyor.
ve senin gerçeğin oluyor.
Metin, insan durduğu anda küçülür, yürüdüğü anda büyür diyerek bu sürekli hareket halinde olma, bilgiyi hayata geçirme zorunluluğunun da altını çiziyor.
Aynen öyle. Metin, bilginin bir hedef değil, bir yol arkadaşı olduğunu ima ediyor. Seninle birlikte yürümesi, dönüşmesi, hayatının bir parçası olması gerekiyor.
Yoksa,
Aksi takdirde yol kenarında bıraktığın ağır bir bavuldan farksız hale geliyor.
pekala, diyelim ki dikkatimi doğru yere odakladım, bildiklerimi de hayata geçirmeye karar verdim. Ama hala en büyük engel duruyor, değil mi?
O ilk adım.
O eyleme geçme anı, hepimizin yaşadığı o tereddüt, o atalet, Metin'in bu konuya yaklaşımı irade ve kader ilişkisini tamamen yeniden çerçeveliyor. Kullandığı metaforsa tohum ekmek.
Evet ve bu iradeye dair bütün modern, hani o her şeyi sen kontrol edersin anlayışını sarsan bir bakış açısı.
Nasıl yani?
Metin diyor ki, senin payına düşen sadece toprağa bir çekirdek bırakmak. Hatta altını kalın harflerle çizerek vurguluyor. Bir çekirdek bırakırız toprağa, ağaç göğe yükselir ilahi kudretle. Bu, iradenin bir başlangıç eylemi olduğunu söylüyor. Sonucun tamamını kontrol eden bir güç değil. Senin rolün niyet etmek, o ilk adımı atmak.
Tohumu toprağa bırakmak.
Sadece o kadar.
Bu fikir beni aynı anda hem çok rahatlattı hem de biraz korkuttu.
Korkuttu değil mi?
Çünkü kontrolü bırakıyorsun. Aynen. Korkuttu. Rahatlattı çünkü o her şeyi ben başarmalıyım yükünü omuzlarımdan alıyor. Ama bir yandan da korkutucu. Eğer benim rolüm bu kadar küçükse kontrolü kaybediyorum demektir.
Hı hı.
Güvenmem gereken ama göremediğim, yönetemediğim bir süreç var. Metin bu kontrolü bırakma anksiyetesine bir şey söylüyor mu?
Çok önemli bir noktaya değindin. Metin bunu bir kontrol kaybı veya acizlik olarak değil, insanın evrendeki yerini anlaması olarak sunuyor. Seçmek bizden, var etmek ondan diyor.
Seçmek bizden, var etmek ondan.
Buradaki ondan ifadesini Metin ilahi kudret olarak tanımlıyor. Ama bunu daha geniş bir çerçevede de düşünebiliriz. Bu evrenin kendi işleyişi, doğa kanunları, sebep-sonuç ilişkileri.
Yani bizim dışımızdaki büyük güçler.
Aynen. Yani senin küçük, niyetli eylemini alıp onu devasa bir sonuca dönüştüren, senin kontrolünün dışındaki tüm büyük güçler. Sen en iyi tohumu seçer, toprağı hazırlar ve ekersin.
Evet.
Ama yağmuru sen yağdıramazsın, güneşi sen doğuramazsın. Toprağın kimyasını sen yönetemezsin. Senin işin mimar olarak planı çizmek, seçimi yapmak.
Anladım.
Ama o planı gerçeğe dönüştüren, tuğlaları var eden güç sen değilsin.
Şu beyit de bunu harika özetliyor. Bir bakışla yön bulur kalbin gizli yolu, seçmek senin payınsa yaratmak onun ulusulu.
Yani metin aslında hayatı iki temel eyleme indirgiyor: bakmak ve seçmek.
Tam olarak bu.
Biri pusula oluyor, yönünü belirliyor, diğeri ise motoru çalıştıran kontak anahtarı gibi kaderi harekete geçiriyor.
Çok güzel söyledin.
Metnin kendi ifadesiyle biri yön verir, diğeri kaderi çağırır. Bakışınla istikameti belirliyorsun, seçiminle ise o istikamete doğru yolculuğu başlatıyorsun.
Ve bu yaklaşım eylemin kendisiyle eylemin sonucunu birbirinden ayırıyor. Eylemin kendisi yani tohumu ekmek senin kontrolünde ve sorumluluğunda.
Ama sonucu değil.
Ama eylemin sonucu değil. Bu ayrımı yapabildiğin zaman hem daha sorumlu davranıyorsun çünkü en iyi tohumu seçmek sana ait, hem de daha huzurlu oluyorsun çünkü sonucun stresiyle kendini tüketmiyorsun.
Tamam, pusulamız yönü gösteriyor, tohumu da ektik. Peki tüm bu bakışların, bilgilerin, eylemlerin ve seçimlerin varması gereken bir nihai hedef var mı? Bu pusula nereyi göstermeli, bu tohum neye dönüşmeli?
Var. Ve metne göre cevap çok net. Güzellik.
Güzellik. Ama bu estetik bir güzellikten çok daha fazlası sanırım.
Evet, metin burada bir adım daha ileri giderek güzelliği varoluşun ahlakı olarak tanımlıyor.
Varoluşun ahlakı. Bu çok güçlü bir ifade.
Çok güçlü. Yani yaptığımız işlere özen, sevgi ve merhamet katmanın estetik bir tercih değil, ahlaki bir sorumluluk olduğunu söylüyor. Sevgi değmeyen iş eksik kalır diyor. Yaptığın işin üzerine bir kelebek gibi sevginin konması gerektiğini söylüyor. Bu, eylemlerimize ruh katmakla ilgili bir şey.
Bunu biraz daha somutlaştırabilir miyiz? Varoluşun ahlakı kulağa çok felsefi geliyor. Günlük hayatta bu ne anlama geliyor?
Şöyle düşünelim, bir yazılımcının yazdığı iki farklı hata raporu var. Birincisi sadece buton çalışmıyor.
Tamam.
Bu işi yapar. İkincisi ise kullanıcı mobil cihazda ödeme butonuna bastığında işlem gerçekleşmiyor. Bu durum muhtemelen müşteride hayal kırıklığı yaratıyor ve satış kaybına neden oluyor diyor.
Anladım. İkincisinde bir özen, bir empati var.
Kesinlikle. Yani metinin tabiriyle güzellik var. Bu sadece teknik bir detay değil, ahlaki bir seçim, yaptığın işe ruhunu katma seçimi.
Bir yemeği sadece doyurmak için yapmakla, o yemeği yiyecek kişiyi düşünerek sevgiyle yapmak arasındaki fark gibi.
Tam da bu. Metin diyor ki, bu fark her şeydir.
Ve ardından ekliyor, güzellik insanın Allah'a bıraktığı en sessiz izdir.
Bu aslında bize iyi bir gün için yepyeni bir ölçüt sunuyor.
Hı hı.
Günün sonunda soru ne kadar üretkendim değil, yaptığım işlere ne kadar güzellik, ne kadar özen kattım olabilir.
Doğru.
Yazdığım o e-postada, yaptığım o telefon görüşmesinde, hazırladığım o sunumda o sessiz izi bırakabildim mi?
Bu başarı kavramını tamamen yeniden çerçeveliyor.
Kesinlikle.
Ve çocuk hikayesinin sonu da tam olarak bu dört temayı mükemmel bir şekilde birleştiriyor.
Evet, o sona bayıldım.
Çocuk o içsel farkındalıktan sonra küçük bir seçim yapıyor. Yolda yürürken eğilip bir çiçeğe dokunuyor. Bu onun eylemi, onun tohumu.
Sonucunda ne oluyor?
Dokunduğu yere bir kelebek konuyor. Bu da güzellik, yani evrenin cevabı. Ve en sonunda çocuk gülümsüyor.
İşte o gülümseme.
İşte o gülümseme tüm bu felsefenin hayata geçtiği, anlam bulduğu an. O an dikkat, seçim, eylem ve güzellik tek bir karede birleşiyor.
Öyleyse tüm bu metinleri bir araya getirdiğimizde senin için öne çıkan en temel mesaj ne oluyor? Sanırım diyor ki dikkatini bilinçli bir şekilde yönlendir çünkü hayatın oraya akacak.
Evet.
Negatifliğe, eksikliğe, korkuya değil, umuda, iyiliğe, imkanlara bak. Öğrendiklerinle kalma, onları yaşa, eyleme dök ki ağır bir yüke dönüşmesinler.
Kesinlikle.
O küçücük bir tohum ekmekten, yani seçim yapmaktan çekinme. Çünkü büyütme gücü senin ölçeğinde değil ve ne yaparsan yap bir marangozun ahşaba son dokunuşu gibi içine bir parça sevgi ve güzellik katmayı unutma.
Hı hı.
Çünkü arkanda bırakacağın en kalıcı imza bu olacak.
Çok güzel özetledin. Bu metinlerde bir de gözden kaçabilecek çok kısa bir bölüm var. Çocuk ve Güneşi.
Aa evet.
Sadece birkaç dizeden oluşuyor ama bütün anlatının ruhunu taşıyor olabilir. Şöyle diyor: Güneşin doğuşuna, güneşin batışına şahit olmalı çocuk. Çocuk ve gün ışığı hiç ayrı kalmamalı. Bu dizeler sadece çocukların doğayla ilişkisinden bahsetmiyor olabilir. Belki de bu metinlerin sana sorduğu en temel soru şudur. Biz kendi içimizdeki gün ışığına, yani farkındalığımıza ne kadar sahip çıkıyoruz?
Vay, bu çok.
Her gün dikkatimizin ve irademizin doğuşuna, yani gün içindeki o seçim anlarımıza, bakışımızın kaydığı yerlere ne kadar tanıklık ediyoruz? Belki de asıl mesele kendi içimizdeki o çocukla, yani o saf ve bilinçli varlıkla gün ışığını, yani farkındalığı hiç ayrı bırakmamaktır.